Her gün Müslümanlık aleyhine, gerçeklerin tam tersine maksatlı propagandalar yapılıyor. Haşa, Müslümanlık terörizmmiş, Müslümanlık gerilikmiş. Bu nasıl çocukça bir çelişkidir ya Rabbim? Nasıl Müslümanlığa siz terörizm dersiniz? Müslümanlığın adı bile İslam, silim, barış demektir. İslam dini barış dinidir, kardeşlik dinidir. Daha adı barış ve kardeşlik olan bir dinin, bir inanışın mensuplarını siz nasıl terörist diye tanıtmaya çalışırsınız? Öbür taraftan Batı nesi varsa bugün hepsini İslam'a borçludur. Barış, diyalog, kardeşlik, bir arada yaşama esaslarına dönünüz. Bu söz, bu ses İslam'ın sesidir. Çünkü İslam kardeşlik dinidir. Müslümanlığın özü iki cümledir. Haliki tazim, mahluka şefkat. Yaratıcımız, Rabbimiz her şeyimizin sahibidir. Ona tazim edeceğiz. Mahlukat, yani nebatlar, hayvanlar ve insanlar. Hangi dinden olursa olsun hepsi Allah'ın kuludur. Hepsine şefkat etmek bizim dinimizin temelidir. Biz bir Hristiyan, bir Musevi gördüğümüz zaman ne düşünüyoruz? Keşke bu da Müslüman olsa, keşke bu da saadet bulsa. Biz onun iyiliğini düşünüyoruz. Çünkü Müslümanlık dininin temeli şefkattir, iyiliktir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rahmetellil alemin. Sadece insanlara değil, bütün alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. İslam dininin temeli şefkattir, iyiliktir. Onun için biz altı milyar insanın hepsinin saadetini istiyoruz.